Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Başlıyoruz. iki, üç, dört. Şimdi geriye doğru bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tekrar geri bir, iki, üç, dört.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Evet sevgili çocuklar ve değerli ailelerimiz, yine bir Yeteneğini Keşfet programında daha birlikteyiz. Ben Ceren Suveren Erdoğan. Yine bugün bana eşlik edecek olan minik şampiyonlarımız Cansu ve Güney benimle birlikte. Yine bugün denge içerikli koordinasyon gerektiren bazı egzersizler yapacağız. Yine minik sürprizlerimiz olacak. Şimdi her çalışmamızın başında olduğu gibi yine ısınmamızı yaparak egzersiz programımıza başlayacağız. Bu e, egzersiz programının içerisinde bugün birazcık böyle aşama kaydedeceğimizi düşünüyorum. O yüzden de iyi ısınmaya odaklanmanızı istiyorum. Burayı kesinlikle pas geçmiyoruz. Isınma önemli. Hazır mıyız? Evet, süpersiniz. Haydi o zaman sizler de hazırsanız başlıyoruz. Yine her zaman olduğu gibi birazcık yürüyüşle ve koşuyla ne yapıyorum? Vücudumun ısısını arttırıyorum ki eklemlerim rahat çalışsın. Sizin nasıl koştuğunuzu görmek istiyorum ben bugün. Koşun bakalım bir. Hızlı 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 hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, en hızlı. Şimdi yavaş yavaş yavaşlamanızı istiyorum. Birden durmuyoruz. Hiçbir egzersizi yaparken birdenbire durmuyoruz. Çünkü o zaman başımız dönebilir. Tekrar. Şimdi tekrar hızlı hızlı koşuyoruz. Tekrar hızlı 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 koş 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 koş. Süpersiniz. Şimdi tekrar duruyorum. Çok güzel. Şimdi kollarımı yanaştım. sekiz tane kocaman geriye daire, sekiz tane kocaman öne daire çizeceğim. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi öne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi makas yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ellerimizi belimize koyduk. Hadi şöyle bir çorba karıştırıyormuş gibi karıştıralım. Haydi bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Çok güzel çocuklar. Şimdi ayaklarımı kapattım yine. Şimdi şunu yapacağım. Önce derin bir nefes alacağım. Yukarıya uzanacağım ve parmak ucuna çıkacağım. Sonra nefesimi verirken hafif geriye doğru vücudumu bırakacağım. Bunu yaparken önemli olan şeylerden bir tanesi şu. Önce ben bir göstereyim çocuklar. Şimdi yukarıya doğru uzandığımda hiçbir şekilde vücudumu ne yapmıyorum? Postürünü bozmuyorum. Mümkün olan en uç mesafeye, parmak uçlarımın en ucunda uzanıyorum. Ve buradan inerken yine vücudumu dik tutarak geriye doğru iniyorum. Nefesimi alacağım yukarıya Nefesimi vereceğim aşağıya doğru. Tamam mı? Haydi bakalım birlikte tekrar edelim. Eğer hatalarımız olursa onları da düzeltelim. Hadi bakalım Cansu. Nefes al yukarı. Hadi Güneyciğim sen de yapıyorsun. Yukarı. Evet, süper. Şimdi aşağıya. Tekrar yukarı şimdi. Çok güzel. Harika gidiyorsunuz. Şimdi aşağı. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bırak. Son kez yapalım. Hafif oturuyorum arkaya doğru yaparken indiğimde yere. Biraz çömel. Birazcık daha. Evet. Şimdi geriye doğru. Evet, çok güzel. Harikasınız çocuklar. Şimdi bugünkü egzersizimizin altyapısını oluşturmak için biraz değişik bir hareket yapacağız. Yapacağımız hareket tek bacakla pedal çevirme. Nasıl bir şey olabilir ki acaba tek bacakla pedal çevirme? Ben önce bir anlatayım. Şimdi dizimi yine çekeceğim. İleriye doğru uzatacağım. Ayak tabanım karşıyı gösterecek. Hafif dizimi bükerek tekrar geriye doğru toplayacağım. Uzatıyorum ve çekiyorum. Küçük birer daire çiziyorum dizimle. Hadi bakalım sen de yap Cansu. Evet. Süper. Evet evet, dengemizi koruyoruz. Dengemizi kaybetmemeye çalışıyoruz. Dene Güney. Kollarını yana açarsan daha rahat olur. Evet. Uzat ve çek. Uzat ve çek. Süpersiniz. Evet. Çok güzel. Tamam. Biraz da diğer bacakla yapalım. Sol bacakla. Uzat ve çek. Uzat. Kollarımı da kullanabilirim. Kollarımı öne doğru uzatıp geriye doğru çekerken hareket ettirebilirim. Bu belki daha rahat hareket etmenizi sağlayabilir. Hadi bakalım Güney. Uzat ve çek. Olacak olacak. Uzat öne doğru. Parça parça yapalım. Parça parça yapalım. Sabit duralım tekrar. Dizimi kendime doğru çektim. Evet, uzattım. Ve evet, şimdi oldu. Uzat ve çek. Zor mu biraz? Evet, şimdi aynısını yana yapacağım. Yana doğru uzatacağım ama yine yerdeki dizimi de ne yapıyorum? Hareketi gerçekleştirirken büküyorum. Bu önemli. Hareketin akışı için önemli. Eğer sadece sabit durup dizimi hareket ettirirsem o zaman istediğim verimi alamam. Evet Cansu. Güzel. Aferin Güney. Aferin, aferin, aferin. Çok güzel. Süpersiniz. Bir de diğer bacak yapalım. Yana doğru. Evet. Uzat ve çek. Süper. Güzel, güzel, güzel olacak. Aferin. Isındık mı? Evet, ısındık. Şimdi ısındığımıza göre ana bölümdeki egzersizlerimize geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet sevgili çocuklar, ana bölümde birlikteyiz. Biliyorsunuz spor çok fazla çalışma, çok fazla özveri ve disiplin istiyor. O nedenle yaptığımız egzersizleri düzenli olarak mutlaka ve mutlaka uygulamamız gerekiyor. Şimdi az önce ısınmanın son kısmında birazcık değindiğimiz egzersizimizi birer tane küçük havlu yardımıyla yapacağız. Havlunuzun boyutu çok önemli değil. Önemli olan iki elimle tuttuğumda omuz genişliğim kadar açılabiliyor olması. Bunun dışında herhangi bir tişört ya da çok uzun bir çorap bile bu iş için bize yardımcı olabilir. Yani materyalin çok fazla önemi yok. Burada önemli olan şey bu materyalle ne yaptığımız. Şimdi yine bacaklarımı kapatıyorum. Az önce ısınmanın içerisinde yapmış olduğum egzersize benzer bir şekilde ayağımı çekeceğim. Havluyu ayağımın üzerine koyacağım.
Topuğunuzu yere koyun çocuklar. Evet. Süper. Şimdi siz önce izliyorsunuz, ben anlatıyorum. Tamam mı Güney? Başlamıyoruz. Tamam mı Cansucuğum? Okey. Şimdi ayağımı önce kendime doğru çekeceğim. Havlu ayağımda duruyor olacak. Havluyu düşürmeden ayağımı öne doğru iteceğim. Burada bir iki saniye kadar bekleyeceğim. Sonra dizimi tekrar kendime doğru çekip havluyu olduğu yere indireceğim. Tamam. Şimdi bunu deniyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Başla. Hafifçe çek dizini kendine. Sonra uzat. Yukarıya kaldır. Şimdi uzat. Evet. Bekle bakalım biraz orada. Şimdi yavaşça aşağıya doğru indir. Çok güzel. Şimdi ayak değiştiriyoruz. Aynı egzersizi diğer ayağımla deneyeceğim. Evet, uzattım, koydum havluyu. Hazır mıyız? Evet, bu çok aşamalı bir egzersiz, o yüzden her aşamayı çok detaylı bir şekilde doğru yapabiliyor olmanız lazım. Çektim ayağımı kendime doğru. Tabanım karşıyı gösteriyor. Uzattım. Burada iki saniye kadar bekliyorum. Tekrar dizimi kendime doğru çektim. Ve yavaşça ayağımı yere indirdim. Harikasınız çocuklar. Şimdi tekrar sağ ayağımı alacağım. Bekliyorsunuz. Başka bir egzersiz yapacağız. Bu sefer yine aynı şekilde başlayacağım. Ayağımı çekeceğim. Karşıya doğru uzatacağım. Ama bu sefer az önce yaptığım bisikletteki pedal hareketine benzer bir şekilde bunu üç defa tekrar edeceğim. Aynı şekilde havluyu düşürmüyorum. Tamam mı? Haydi bakalım. Deniyoruz. Evet, kaldırdım, uzattım, çektim. Bu bir. Çok hızlı hareket etmiyorum. Daha yavaş. Evet ve üç. Şimdi diğer ayakla deneyelim. Bir de diğer ayakla yapın bakalım nasıl oluyor. Evet, bir, iki. Ay, olacak üç. Düşecek havlu, düşmesin. Düştü. Evet, burada amacımız havlunun ayağımızın üzerinde kalması. Havlu ayağımızdan hangi koşulda düşer? Eğer vücudumuzu gereğinden fazla hareket ettirirsek düşer. Bizim amacımız mümkün olduğu kadar hareketi sakin ve kontrollü bir şekilde yapabilmek. Şimdi havluyu yine ayağımıza koyuyoruz. Bu sefer yana doğru yapacağız. Ayağıma havluyu koydum. Dizimi çekiyorum. Yana doğru uzatıyorum. Burada iki saniye bekliyorum. Tekrar çekiyorum ve aşağıya indiriyorum. Hadi bakalım çocuklar, bir deneyelim. Sağ ayakla. Bekle. Neyse tamam. Başladın Cansu. Okey. Güneyciğim yana doğru yapacağız. Evet evet güzel. Şimdi indirebilirsin. Süper. Şimdi diğer ayakla deniyoruz. Evet. Çok çalışmamız lazım bu hareketleri yapmak için. Evet, çektim tekrar. Evet, uzatıyorum yana doğru. Yana doğru Güneyciğim. Hah, evet, şimdi oldu. Tamam. İndi. Gayet güzel. Süper. Şimdi hareket birazcık daha zorlaşıyor. Bu sefer havluyu ayağımın üzerine koyduktan sonra önce öne uzatacağım. Sonra çekeceğim, yana uzatacağım. Sonra yere indireceğim. Tamam mı? Göstereyim mi? Ben bir göstereyim isterseniz. Sonra beraber yapalım. Önce öne uzattım, çektim, yana uzattım ve indirdim.
Hadi bakalım deneyelim. Evet. Şimdi ayağımı öne uzatıyorum. Uzat, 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 uzat. Çek şimdi kendine doğru. Yok Güneyciğim, önce uzattım ya, kendime doğru çekiyorum, sonra yana uzatıyorum. Evet, uzat. Evet, çek şimdi kendine doğru. Şimdi yana uzat. Evet, süper. Cansu bir de sana bakayım. Çek. Evet, şimdi kendine doğru çek. Şimdi yana uzat. Evet, süper. Bu hareketin ikinci aşaması. İkinci aşamamızı da tamamladık. Şimdi diğer ayakla yapacağız, evet, ve üçüncü aşamaya geçeceğiz. Hadi bakalım sol ayakla. Çektim, uzattım, kendime çektim, yana uzattım ve yere indirdim. Çok güzel. Hadi bir daha yapalım. Çünkü diğer ayağımızı iki kere tekrar ettik. Sağ ayağımızı iki kere yaptıysak sol ayağımızı mutlaka iki defa tekrar ediyoruz. Tek yönlü çalışmıyoruz. Evet, uzat bakalım. Tekrar ve yana. Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar çalışmamızın üçüncü aşamasına geldik. Bu birazcık daha bizi zorlayacak. Ee, şöyle yapalım, ben bir adım geriye çıkayım sizlere çarpmamak için. Siz de beni izleyin. Önce egzersizi gösteriyorum. Sonra hep beraber uyguluyoruz. Şimdi havlu ayağımda. Ayağımı ileriye doğru uzattım, tuttum. Birazcık önüne uzandım. Havluyu aldım. Hala tek ayaktayım. Yana doğru uzatıyorum. Ve burada beklemeye çalışıyorum. Tamam mı? Deneyelim mi? Hadi bakalım bir deneyelim nasıl olacak. Evet, havluyu aldım. Kendime doğru çektim. Evet, aldım ayağımdan. Nasıl aldığınızın çok önemi yok. Önemli olan ayağımı yere değmeden, evet, yana doğru uzanırken ayağımı yukarıya doğru kaldırabilmek. Çok iyi. Aferin size. Süpersiniz. Gayet güzel. Bu aşamayı başarmak birazcık zor. Ayağımın çok fazla yukarı kalkmasına gerek yok. Hangi açıda olursa olsun tek ayağımın üzerinde duruyor olmam yeterli. Ayağımı doksan dereceye kaldırabiliyorsam ne ala, ama kalkmıyorsa da küçük küçük burada egzersiz yaparak bunu yavaş yavaş ne yapabilirim? Yükseltebilirim. O nedenle şimdi hangisini yapıyoruz? Diğer ayağımızı yapıyoruz. Evet, şimdi sol ayakla deniyorsunuz. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Uzat. Tuttun. Evet evet, dengeyi bozmamaya çalış. Ve yana doğru uzat. Süpersiniz çocuklar. Aferin. Gerçekten çok başarılı. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Biraz daha zorlaşsın mı? Hadi bakalım zorlaşsın. Şimdi ne olacak acaba? Deneyelim bakalım ben yapabilecek miyim? Birazcık yoruldum. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Yine ben sizden biraz uzaklaşayım, size çarpmayayım. Şimdi ayağımı çektim. Ayağımı uzattım. Havluyu aldım. Çektim dizimi. Yana doğru uzandım. Hop, bu sefer dönüyorum. Çok başarılı olmadı. Bakalım siz nasıl yapacaksınız? Hadi bir deneyin.
Kaldırdım. Tuttum, aldım. Evet. Evet, süper. Aferin Güney. Şimdi oradan bir planöre doğru dönün bakalım. Cansu harikasın. Aferin Güney, sen de süpersin. Vallahi benden çok daha iyi başardılar. Evet, herkes deniyor şu anda. Diğer ayakla da yapacağız. Bir de diğer ayakla yapalım bakalım. Nasıl olacak? Koy bakalım diğer ayağına. Evet. Uzattık. Süpersiniz. Süpersiniz. Çok güzel. Süper. Aferin Güney. Çok güzel. Evet. Tabii ki bitmedi. Bitti zannettiniz ama bitmedi. Daha zor olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Şimdi önce anlatacağım çünkü hem anlatıp hem yapmak çok daha zor. Ayağımı öne uzatacağım, havluyu çekeceğim, yan döneceğim, planör yapacağım. Planör yaptıktan sonra bu sefer ayağımı kaldırırken havluyu yere indireceğim ve sonra normal pozisyonuma geleceğim. Başarabilir miyiz? Hadi o zaman deneyelim. Kaldırdım, evet, uzandım, yakaladım havluyu. Evet, şimdi bakalım uzat, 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 uzat. Dön bakalım planöre. Evet Cansu harikasın. Şimdi aşağı doğru ama çok hızlı oldu. Daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş. Süpersin Güney, aferin. Bak Güney daha yavaş gidiyorsun. Aferin sana. Harikasınız. Evet çocuklar, bu egzersizimizin son aşaması. Daha zoru var mı? Elbette var ama onun için zaman da var. Şimdi hepinizin bu hafta bu egzersizi sınırsız kez tekrar etmenizi istiyorum. Evet sevgili çocuklar, programımızın son bölümüne geldik. Şimdi soğuma yapacağız. Yine Güney ve Cansu burada hareketleri gösterecekler. Bu sefer ben ayaktayım çünkü size bazı hareketlerde yanlış yaptığımız noktaları göstermek istiyorum. Evet, şimdi öncelikli olarak ikiniz şöyle yüz yüze dönüp ayaklarınızı uzatırsanız bir öne esneklikle başlayalım. Evet, ayaklarımızı uzattık. Öne esnerken yapmamamız gereken şeyin sırt pozisyonumuzun bozulması olduğunu söylemiştik. Kesinlikle ve kesinlikle omuzlarım birbirine yaklaşmayacak. Mümkün olduğu kadar dik pozisyonda olacağım. Sırtım olabildiğince kambur olacak ve karnımı dizlerime yaklaştıracağım. Esner misin Cansucuğum? Başım karşıda olacak. Karşıya bakalım. Evet. Sırt pozisyonumda burada artık son noktada hafif bir kamburluk olabilir. Bu son derece normal ama esnemenin ön safhalarında şuraya çukur yap Cansu. Evet. Doğru olan pozisyonumuz bu. Eğer esnekliği biraz daha arttırmak istiyorsak ayak tabanlarını kendine çeker misin Güneyciğim? Kendine çek. Ayaklarını kendine çek. Evet. Şimdi burada öne doğru esnerken başını da karşıya kaldır. Evet. Sırtımızdaki şu anda bu pozisyonumuz yanlış. Birazcık daha Güneyciğim omuzlarını geriye al. Başını karşıya kaldır. Evet. Sırtımızı içeriye doğru itiyoruz. Evet. Mümkün olduğu kadar karnımı bacaklarıma yaklaştırmaya çalışıyorum. Esnerken yapılan en büyük hata yaylanma hareketi. Mümkün olduğu kadar sabit beklemeye çalışıyorum. Çünkü bu küçük küçük yaylanmalar benim küçük kaslarımda ufak ufak kopmalara sebep olabilir. O yüzden mümkün olduğu kadar sabit bekliyoruz. Evet, bekleyin bakalım biraz nasıl oluyormuş.
Güzel, aferin size. Şimdi burada oturuş pozisyonuma geri geliyorum. Tekrar oturdum. Şimdi sırt üstü yatıyorum. Evet, uzanın. Ellerim gövdemin yanında. Hiçbir şekilde pozisyonumu bozmuyorum. Önce sağ ayağımı kaldırıyorum. Sağ ayağını kaldır Cansucuğum. Evet. Bileğinden yakala. Evet, vücudumu çok fazla çevirmiyorum. İki elinle tut. Kendime doğru yavaşça çekiyorum. Eğer bu pozisyonda zorluk yaşıyorsak çok fazla çekme. Birazcık daha bacağımın arka tarafından tutarak, kaldır bakalım bacağını Güney. Evet, arka tarafından tutarak ne yapabilirim? Esneklik çalışmamı gerçekleştirebilirim. Bacak değiştirelim. Diğer bacakla. Çok fazla açılmasına gerek yok. Evet, önemli olan buradaki kas grubumda bir ne sağlamak? Gerilme sağlamak. Bu anlamda önemli. Şimdi bacaklarımızı indirelim. Şimdi iki ayağımızı birden yukarı kaldırıyoruz. Yat, o pozisyonda kal. Evet, iki ayağımızı birden yukarı kaldırıyoruz. Başımızın arkasına doğru gönderiyoruz. Evet, mümkün olan en uzak mesafeye. Gayet güzel. Yap bakalım Güney sen de. Süper. Burada mümkün olduğu kadar yön bozukluğuna uğramamaya çalışıyoruz. Evet, çok güzelsiniz. Harika. Tamam, düzelebiliriz bence. Otur Güneyciğim. Dizlerimi kendime doğru çektim. Topla dizleri. Evet, şimdi ellerimi küçük küçük arkaya doğru yürütüyorum. Bu da yine omuz esnekliğim için yaptığım bir hareket. Mümkün olduğu kadar ellerimin arasının kapalı olmasını istiyorum. Çok fazla ellerinizin arasını açarsanız hareketin bir anlamı kalmayacaktır. Omuz genişliğinden biraz daha kapalı olarak geriye doğru giderse, evet, çok iyisiniz çocuklar, aferin size. Çok daha rahat olacak. Güzel. Şimdi ekrana doğru dönelim. Dön bakalım o tarafa doğru. Evet, oturdum. Hemen bir kelebek esnemesi yapalım. Bacakları aç. Çok güzel. Topuklarımı kendime doğru çekiyorum. İyice çek. Burada dirseklerimle dizlerime bastırarak bacak açısının artmasını sağlayabiliriz. Ne yapmıyorum? Yine sırtımı kambur yapmıyorum. Mümkün olduğu kadar dik pozisyonda esnememi gerçekleştiriyorum. Çok güzel. Şimdi tekrar bana dönün. <laughs> Aynı pozisyonda. Kelebekte kal, bana dön. Evet. Şimdi kelebek pozisyonundan bir bacağımı geriye doğru götürüyorum ve engel oturuşuna geçeceğim. Geç bakalım. Evet. Uzat bacağını geriye doğru. Evet. Yok, kalçayı da alacağız Cansucuğum. Engel oturacağız ya. Hah, öne uzatacaksın. Bunu öne uzat. Hah, şimdi oldu. Evet. Arkadaki bacağım bükülü. Tamam. Arkadaki bacağım bükülü. Evet. Öndeki bacağım gergin. Aynen. Parmak ucumuz gergin ya da tabanı kendine çekili şekilde olabilir. Bu hareketi ne kadar zorlaştırmak istediğimize bağlı. Şimdi hafifçe ne yapıyorum? Öndeki uzun bacağımın üzerine doğru esniyorum. Evet, güzel. Yine sırtımı çok fazla kambur yapmamaya çalışıyorum. Bacak değiştirelim. Diğer bacak öne ve öbürü geriye. Evet, iyice öne esniyoruz.
Süpersiniz çocuklar. Bu esneklik çalışmalarını eğer yeteri kadar yaparsak az sonra Cansu'nun ve Güney'in yapabileceği şekilde spagat oturabiliriz. Evet. Eğer yeterli esneklik yaparsak bu kadar bacaklarımızı açmamız mümkün olur. Evet arkadaşlar, bugünlük programımızın sonuna geldik. Lütfen egzersizlerinizi evde tekrar etmeyi unutmayın. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir sonraki çalışmamızda beş tane topa ya da küçük topa, iki tane geniş kaseye, iki tane yastığa ya da mindere, bir tane plastik kaşığa, tabure ya da sandalyeye ve aileden bir kişiye ihtiyacımız bulunmaktadır.